Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda Alice Coin'i inceleyerek, Alice Coin nedir ve gelecek vaat ediyor mu sorularına cevap bulmaya çalışacağım. Ayrıca Alice Coin ile ilgili önemli seviyeleri belirtip, gelecek fiyat beklentilerimi sizlere aktaracağım. Alice, dünyanın en büyük oyun platformu Steam üzerinden indirilen ve blockchain üzerinde bulunan bir çiftçilik oyunudur. Metaverse alanında yoğun ilgi gören coinlerin başında yer alan Alice, oyna kazan sistemini ve NFT'leri Metaverse çatısı altında birleştirmeyi başarmıştır. Alice ekosisteminde sanal araziler satın alınarak kendi çiftliğinizi oluşturabilir ve varlıklarınızı da NFT formatında dilediğiniz gibi satabilirsiniz. Alice ekosistemi, Metaverse platformu üzerinde çiftçilik yaparak gelir elde etmek isteyen kullanıcılar için oldukça cezbedici bir projedir. Alice ekosistemi kullanıcılarına oyun içi NFT pazar yerinde çeşitli bitkiler, hayvanlar, evler gibi objeleri alıp satma imkanı sunmaktadır. Tüm bu alım satımlarda ve diğer tüm ticari faaliyetlerde Alice token kullanılır. İsveç Antler Interaktif şirketi tarafından kurulan Alice Coin toplam 100 milyon arza sahiptir. 2021 Kasım ayında 28 dolar seviyesine ulaşan Alice Coin, girdiğimiz bu düşüş trendinde 1 dolar 74 sent seviyelerini test etmiştir. Şu anda 2 dolar 30 sent seviyelerinde işlem gören Alice için 1 dolar 75 sent seviyesi önemli bir destek seviyesidir. Fiyatın 1 dolar 75 sentin altına düşmesi durumunda ise 1 dolar 10 sent ve 1 dolar seviyeleri alttaki majör destek alanıdır. Kripto piyasasında ve Bitcoin'de yukarı yönlü hareketlerin olması durumunda, Alice Coin'in kısa vadede 2 dolar 90 sent ile 3 dolar 10 sent bölgesine yükselmesini beklerim. Bu seviyelerin üzerinde tutunmayı başarabildiği takdirde ise orta vadede 5 dolar 20 sent ve 7 dolar 50 sent seviyeleri takibimde olacaktır. Bu seviyelerin de aşılması durumunda, orta vadede 10 dolar seviyesi satış hedefimdir. Fiyatın 10 dolar üzerine yerleşmesi Bitcoin'deki yukarı yönlü fiyat istikrarına bağlı olacağından dolayı o dönemde Bitcoin fiyat hareketleri yakından takip edilmelidir. 10 dolar üzerine yerleşmeyi başarabilen bir Alice Coin'in bizlere büyük sürprizler yapacağını düşünüyorum. Uzun vadede büyük beklentilerimin olduğu Alice Coin'in 30 dolar seviyesini aşıp all time high seviyesi 60 doları yeniden test edeceğini düşünüyorum. Alice Coin'deki stratejim ise şu şekilde. Orta vadede 10 dolar seviyesinde kar realizasyonu yapıp, kalan miktarı 100 dolar hedefle uzun vadeli bir yatırım olarak hodl etmek. Arzının 100 milyon ile sınırlı olması, mevcut piyasa değerinin 100 kat artışa bile müsait olması, ayrıca gelecek vadeden ve popüler bir metaverse projesi olması Alice Coin'de uzun vadede yüksek beklenti içerisine girmeme neden oluyor. Bu gibi içeriklerin devamı için beğen tuşuna dokunup kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşımlarım piyasalarla ilgili kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Unutmayın, yatırımınız bir başkasının düşüncelerine bırakılmayacak kadar önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.